Bir araba düşünün, kadranında yakıt göstergesi yok. Bir depo yakıtla 800 kilometre yol yapar, evet biliyorsunuz ama gösterge olmadığı için yine de ayağınız her gaz pedalına bastığında acaba yakıt bitecek mi diye kaygılanacaksınız. İşte bu endişeden kurtulmak için de muhtemelen her 100-200 kilometrede bir daha yakıtınız olsa bile deponuzu fullemeye benzin istasyonuna gideceksiniz. Böyle düşününce bir araba için yakıt göstergesinin aslında basit ama ne kadar önemli bir ayrıntı olduğunu hemen fark etmişsinizdir. Buna benzer bir durum mekanik saatler için de geçerli. İçerisinde pil ya da herhangi bir elektronik devre barındırmayan, sadece yaylar ve çarklardan oluşmuş, kolaylıkla otomobil motoruna benzetebileceğimiz mekanik bir sisteme sahip bu mekanik saatlerinde çalışmaya devam etmesi için sizin ona yükleyeceğiniz enerjiye ihtiyacı var. Evet, günümüzde artık mekanik saatlerin pek çoğu otomatik mekanizmalar taşıyor. Yani içerideki rotorun yer çekimi yardımıyla ve kolunuzun hareketleriyle ufak ufak dönmesi sonucunda kendi kendini kuruyor ve enerjisinin bitmesi en azından siz onu bileğinizde taşırken pek de mümkün değil. Ancak sadece elle kurma yoluyla çalışan ve pek çok saatseverin de o elle kurma hissine hayran olduğu mekanik saatler de var. Bu tarz bir model deyince de benim aklıma ilk olarak Hamilton Khaki Field Mechanical geliyor. Hamilton, Amerika'da demir yolları ve ordu için saatler üreterek 130 küsür sene önce doğmuş. Daha sonra da İsviçre'ye taşınarak özellikle askeri tasarım saatleriyle pek çok büyük Hollywood projesinde yer almış ve almaya da devam eden, benim de fiyatıyla beraber düşününce en sevdiğim İsviçre saat markalarından birisi. Markanın hikayesini detaylıca anlattığım bir video hazırlamıştım. İzlemeyenler için şu aşağıya bir yerlere ona da link koyarım efendim. Kanalımızda da pek çok Hamilton saat modeline geride kalan seneler içerisinde yer verdim. Ama ilk anlattığım ve bence İsviçre saatçiliğine giriş için en mantıklı saatlerden biri olan Khaki Field Mechanical modelinin yeri bende her zaman ayrı olmuştur. En başından beri saatleri, özellikle de mekanik saatleri sevdirmek ve bu hobiyi yaygınlaştırmak oldu amacım. Böyle düşününce de nispeten daha erişilebilir fiyata sahip, İsviçre üretimi, köklü bir markanın ürettiği ve elle kurmalı olması sayesinde böyle mekanizmayla daha sık haşır neşir olup hızlıca saatinizle bağ kurmanızı sağlayacak bir model elbette mükemmel bir seçim olurdu. Zaten yurt dışı yabancı kaynakları da incelerseniz göreceksiniz ki uzun senelerdir pek çok farklı saat şeysinin de ilk mekanik saat için tavsiyelerinden biri hep Hamilton Khaki Field Mechanical olmuştur. Burada yine altını çizeyim. Bahsettiğimiz saat kurmalı bir mekanizmaya sahip. Yani elle kurmanız ve ona enerji aktarmanız lazım. Ve depolayabildiği enerjinin tamamını harcadıktan sonra sizin onu yeniden kurmanız gerekiyor. Bir bakıma depo boşaldıkça yeni yakıt almak gibi düşünebiliriz bunu. Bu az önce söylediğim gibi mekanik saatinizle bağ kurmanızı kolaylaştırıyor ama özellikle bu hobiye yeni merak salmış, çok da tecrübesi olmayan kullanıcılar için de bir kaygı yaratıyor. Şu yakıt göstergesi olmayan araba örneğini hatırlayalım. Bu arabayı daha yeni ehliyet almış bir gence verirsek Onun yaşayacağı panik daha da fazla olabilir. Bunu da gayet makul bir şekilde karşılayabiliriz. Hal böyle olunca bana son dönemde en çok sorulan sorulardan birisi saati ne zaman, ne sıklıkla, ne kadar kurmak gerektiği şeklinde oluyordu. Bu soruları da cevapladığım ayrı özel videolar hazırlayıp yayınladığım geçmişti ama bugün bu tarz endişeleri de sonlandıracak, bence özellikle kurmalı saatler için çok büyük kolaylık ve fayda sağlayan güç rezerv göstergesinden, daha doğrusu Hamilton'ın geçtiğimiz ay duyurduğu Khaki Field Mechanical Power Reserve modelinden bahsedeceğiz. Bu sefer Hamilton saatin kasa çapı olarak 40 milim uygun görmüş. Önceki 38 milim ve 42 milim modellerden sonra tam arada kalan kitleyi de böyle kazanmayı hedeflemiş görünüyorlar. Kalınlık Power Reserve komplikasyonu sebebiyle biraz daha artarak 11.95 milime çıkmış. Uzunluğu ise 46,5 milim olarak ölçtüm ki bu neredeyse 38 milim düz versiyonla aynı değer. Yani çap büyüse de bacaklar daha kısa tutulmuş ve form olarak da biraz daha eğimli tasarlanmış. Kasa yine düz modelde olduğu gibi kumlama ile ekstra matlaştırılmış. Zaten askeri tip saatlerde genelde bu görünüm istenir ki asker sahadayken saat parlayıp dikkat çekerek kolay hedef olmasın. Tepe saat 3 yönünde, vidalı değil bas çek tipte bir tepe. Kurmalı saatlerde kullanım kolaylığı açısından vidalı olmayan tepelerin seçilmesi alışılmadık bir durum değil. Üzerindeki marka logosu da yine titizlikle hazırlanmış ve Hamilton bu modelin su geçirmezlik değerini de geliştirerek artık 100 metreye çıkarmayı başarmış. 50 de yeterliydi ama 100 metre ile beraber artık denize, havuza, duşa da girilebilecek bir saat olmuş diyebiliriz. Arka kapak vidalı ve yine düz şekilde hazırlanmış. Bu sefer değişiklik yaparak cam kapakla birlikte bu yeni mekanizmayı görmemiz de sağlansa sanki daha iyi olurmuş diye de düşünmeden edemedim. Kapağın altında Swatch Group bünyesinde hizmet veren İsviçreli ETA üreticisinin geliştirdiği ve H23 adını verdiği mekanik kurmalı mekanizma var. Temelde düz modeldeki 80 saat güç rezervine sahip mekanizmanın aynısı. Üzerine ek modül, yay ve çarklarla güç rezerv göstergesi eklenmiş. Enerjiyi fıçı içerisinde sıkıştırılan zemberek yayı üzerinde biriktirdiğimizi biliyoruz. İşte buradaki gerilimi kayan bir yay sistemi ve çarklarla birlikte kadran üzerine yerleştirilen minik bir ibreye iletiyoruz ve böylece artık depomuzda kaç saatlik enerjimiz kaldı görebiliyoruz. 80 saat daha önce başka benzer saat incelemelerinde de anlattığım gibi çok ciddi bir güç rezervi aslında. Çok değil, 10-15 sene kadar öncesine gidersek 40 saat civarıydı sektör ortalaması ve saatinizi her sabah kurmanız yeterli olacaktı. Şimdi süre uzayınca aslında 3 günde bir kurmanız da yeterli olur ama bu beraberinde kafa karışıklıkları da getirir. Bu yüzden kadran üzerinde kalan güç rezervi miktarını görmek daha da önemli bir hal alıyor. Bu yeni mekanizmada az önce bahsettiğim kayan yay modülü sayesinde saatinizi fazla kurarak zarar verme riski de ortadan kaldırılmış. Depoyu doldurduktan sonra artık isteseniz de zarar veremiyorsunuz diyelim.
Açıkçası bunun daha gelişmiş, daha güvenli ve daha da sağlam bir mekanizma olacağını tahmin ediyorum. Ön tarafa geçmeden önce burada bir araya gireyim efendim. Merhaba, ben Erk Koçak. 25 yıllık saat sevicisiyim. Bu kanalda saatler ve zamana dair konuşuyoruz. Abone olanların hepsi birbirinden değerli arkadaşlar ve acayip eğleniyoruz biz. Hala abone olmadıysanız şu aşağılarda bir yerlerde abone ol butonu var. Ona basarsanız sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız efendim. Ayrıca şu erkkoçak.com adresinde oluşturduğum e-mail duyuru listesine de katılmanızı şiddetle öneririm. Yılda en fazla 2-3 duyuru paylaşıyorum. Genelde de yılın bu dönemlerinde oluyor. Kaçırmak, geç kalmak istemezsiniz diyelim ve devam edip saatimizin kayış seçeneklerinden de bahsedelim. Bu model siyah ve beyaz kadran varyantı ve çelik bilezikli NATO kayış alternatifleriyle alınabiliyor. Yeşil NATO kayış üzerindeki kahverengi deri detaylarıyla da beraber saatin askeri temasıyla çok uyumlu olmuş. Gayet de kaliteli ve yumuşak olduğunu rahatça belirtebilirim. Çelik bilezik ise tıpkı kasa gibi kumlamayla ekstra mat bir görünümde hazırlanmış. Bilezik kasa bağlantı kısmında kolay takıp çıkartılabilecek pimler kullanılması gayet olumlu bir tercih olmuş. Hem bileziğin hem de mikro ayar imkanı da sunan klipsin kalite hissi saatin fiyatıyla paralel olmuş diyebiliriz. Premium değil ama başlangıç seviyesinde çok üzerinde bir deneyim sunuyor. Ön tarafta bizi içten antirefle kaplı safir cam karşılıyor. Çizilmelere karşı son derece dayanıklı olan bu malzeme gayet de berrak bir görünüm sunuyor. Kadran alıştığımız önceden beri bildiğimiz field askeri saat görünümünde. Numerik indisler kolay okunmayı sağlarken uyumlu tasarlanmış akrep, yelkovan ve saniye kolları da buram buram 50'ler 60'lar kokuyor. Düz standart versiyonlarda kadran üzerinde logo dahi kullanmayıp sadece 12 pozisyonda Hamilton yazısı eklenmişti. Bu sefer logo da var ve saat 6 pozisyonda da Power Reserve 80 hours diyelim, 80 hours diyelim ibarene de yer verilmiş. Saatin alameti farikasını belirtmek istemişler belki ama ben düz versiyonu daha temiz bir tasarım olarak daha çok beğendiğimi de söylemeliyim. Numerik 24 saat indisleriyle beraber biraz kalabalık buldum bu sefer kadranı. Saat 9 pozisyonunda ise nihayet güç rezerv göstergemize karşılaşıyoruz. Full yani dolu için F, empty yani boş için de E harfleri kırmızı renk seçilmiş. Kalabalık kadran üzerinde kolay görülmesi açısından farklı renk olması benim hoşuma gitti. Videonun başında da bahsettiğim gibi görsellikten çok işlevsellik olarak büyük bir avantaj sağlanmış bu göstergeyle beraber. Saatinizi kurdukça gösterge üzerinden depolanan enerji durumunu takip edebilir ve gün içinde de artık sadece gerek olduğunda saatinizi kurabilirsiniz. İbreler ve indisler üzerinde Dünya Savaşı'nda kullanılan radyum fosfor malzemesini taklit edecek şekilde sarı renkte hazırlanmış luminova fosfor uygulaması mevcut. Saat indislerindeki küçük fosforlar çok uzun süre dayanamasa da akrep ve yelkovan tatmin edici bir süre boyunca karanlıkta okunmanızı sağlayacak kadar parlıyor.
Tabi bugün bu son çıkan 40 milim ve Power Reserve göstergeli modeli inceledik. Ancak önceki seri elbette 38 ve 42 milim seçenekleriyle hala saat severlerin beğenisine sunulmaya devam edecek. Bu yeni seri eklenen güç rezerv gösterge komplikasyonu sebebiyle biraz daha farklı fiyatlanacaktır. Bu da gayet normal. Yine de eğer kurmalı bir saat tecrübe etmek niyetindeyseniz Khaki Field Mechanical serisi ülkemizde satılan saatler arasında en iyi alternatiflerden biri olarak kalmaya devam edecek gibi görünüyor. 38 milim olan modeli 3,5 sene önce kanalımızda inceleyip sizlere de tavsiye ettiğim güzel bir video hala arşivlerde duruyor. Bu video sonrası eğer vaktiniz de varsa hemen şimdi şuraya tıklayarak oradan devam edebilirsiniz efendim. Ya da o videoyu zaten izledim diyorsanız bu videoda ilginizi çekebilir. Buradan da devam edebiliriz. Hoşça kalın, saatlerle kalın arkadaşlar.
Sweetheart, do you wanna be mon mari?